Kafes turta 4 adet. Pişirme süresi önceden ısıtılmış 175 derece fırında 15 dakika. Malzemeler: 2 su bardağı un, yarım paket margarin veya tereyağı, yarım su bardağı pudra şekeri, 1 adet yumurta, 1 yemek kaşığı su. İçi için 4 yemek kaşığı çilek marmelatı, 4 yemek kaşığı kayısı marmelatı. Süslemek için 2 yemek kaşığı pudra şekeri. Püf noktası: Bu tür hamurlar yoğrulurken el çabukluğu gerektirir. Hamur elinizin ısısı ile formunu kaybedebilir ve fazla ısınabilir. Bu durumda hamuru şekillendirmeden hemen önce 20 dakika buzdolabında dinlendirin. Servis önerisi: Vanilyalı dondurma ile servis edebilirsiniz. Hazırlanışı: Oval bir kaba 2 su bardağı unu aktarın. Ortasını açıp içerisine 1 adet yumurtayı, yarım paket margarini ve yarım su bardağı pudra şekerini koyun. 1 yemek kaşığı suyu ekleyip hamur kendini toparlayana kadar 3-4 dakika yoğurun. Bu sürenin sonunda hamuru tezgahın üzerine alın. 1-2 dakika daha elinizle bastırarak yoğurun. Unlanmış mutfak tezgahı üzerinde bir merdane yardımıyla hamuru açın. Yarım santim kalınlığında açtığınız hamurun üzerine 8 santim çapında bir porsiyonluk tart kalıplarını kapatın. Hamuru kalıbın kenarlarından biraz fazla olacak şekilde hamur kesme ruletiyle kesin. Kestiğiniz hamuru kalıbın içerisine koyup elinizle hafifçe bastırarak yerleştirin. Bir bıçakla kalıbın kenarlarından taşan fazla kısımlarını kesin. Elinizle kalıbın içindeki hamurun diplerine ve kenarlarına bastırarak sıkıştırın. Bu işlemi tüm hamurlara uygulayın. Kalan hamuru toparlayıp tezgaha alın. Üzerine un serpip tekrar aynı incelikte açın. Hamur kesme ruleti yardımıyla 1-1,5 santim kalınlığında ince uzun şeritler halinde kesin. Uzun kısımlarını ikiye kesin. Kalıplara yerleştirdiğiniz hamurların içerisine 4 yemek kaşığı çilek marmelatını eşit bir biçimde paylaştırarak koyun. Bir kaşık yardımıyla yerleştirdiğiniz marmelatı kalıpların içerisine yayın. Üzerine birer yemek kaşığı kayısı marmelatı ilave edin. Önceden hazırladığınız ince şeritler halindeki hamurları kalıbın üzerine eşit aralıklarla dizin. Bu işlemi tüm kalıplar için uygulayın. Üzerine ince şeritlerle kapladığınız hamurları önceden ısıtılmış 175 derece fırında 15 dakika pişirin. Kalıplarından çıkardığınız ılınan turtaların üzerine 2 yemek kaşığı pudra şekerini serpiştirerek servis edin. Afiyet olsun.